Koca Mevlana, Bahaeddin, benim bu aleme gelişim senin zuhurun içindir. Benim bütün söylediklerim nihayet sözden ibarettir. Halbuki sen benim işim ve eserimsin buyuruyor. Hazreti Şems'in sırrını verdim dediği maşuk makamının güzel temsilcisi Veled, güneş gibi olan Hazreti Şems'le ay gibi olan Hazreti Mevlana'nın birlikteliğinin eseridir. Yüce Sultan Bahaeddin Veled çok güzel yetişmiş bir Allah sevgilisiydi. Babasının ve mürşitlerinin ilmini 3 cilt mesnevi ve 1 cilt divan halinde insanlık alemine sundu. Bilgiler, hakikatler, garip sırlar ve herkesin anlayacağı örnekler, eşi olmayan benzetmelerle çocuk babasının sırrıdır hadisini aşikar etti. 90 yıllık ömrünü medreselerin, hususi toplantıların, dini, ilmi ve tasavvufi havası içinde büyük bir samimiyetle inandığı şeyleri öğretmek ve yaymak gayesiyle bazen sadık bir mürit, bazen otoriter bir mürşit olarak çalışmakla geçirdi. Mana alemine göçmesiyle 7 gün boyunca bir nur yükseldi ve herkes bunu gördü. Kendisi ise şöyle söylüyordu: Bu gece sevinç duyduğum ve kendi kendimden kurtulduğum gecedir.
Bu sene Şebi Arus'u TÜRKKAD, Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi olarak Cemal Nur Sargut Hoca'nın önderliğinde gene uluslararası bir sempozyumla idrak ediyoruz. Bu sempozyum süresince bugün ve yarın İstanbul'da içinde bulunduğumuz bu güzel mekanda 15-16 Aralık'ta Konya Belediyesi ile ortaklaşa olarak Konya'da devam ettireceğiz ve sempozyum süresince ben Tülin Öztürk Ekici sunumda sizlerle birlikte olacağım. Efendim ne mutlu bize, gene koştuk geldik, bir araya geldik. Bugün ve yarın işte gene bir arada olacağız ve devam edecek. Bu kampüste Sırrın Sırrı Sultan Veled Uluslararası Sempozyumu.
Neden sırrın sırrı? Şems cevabını vermiş. Dün güzel bir açılışla Yenikapı Mevlevihanesi'nde açılış konuşmaları ve bir Mevlevi ayini şerifiyle bu sempozyuma başladık. Orada da söyledik. Benim Allah'tan iki lütuf var, başım ve sırrım. Başımı içtenlikle, Şems diyor bunları, Mevlana'nın yoluna adadım, sırrımı ise Bahaddin'e bağışladım. İşte biz bu sempozyum boyunca bu sırrı keşfetmeye çalışacağız. Tabii ki kendi ölçümüz içinde. Bunun için koştuk geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, Cemal Nur Sargut Hoca'nın önderliğinde TÜRKKAD, Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi devamlı bir şeyler üretiyor. Devamlı sizleri bir araya getirmek, hep birlikte olalım, hep birlikte değişik sırlar keşfedelim diye. Ama bunun gerisinde bunlar düşünülüyor ama çok şükür bunların hayatiyet kazanması için birçok kurum, kuruluş ve kişilerden de destek görüyoruz. Emeklerini esirgemiyorlar. Başta izlediğiniz bu filmde müziklerini kullandığımız benim dostum, TRT'nin önemli bir sanatçısı ve uluslararası üne sahip cello sanatçısı, besteci arkadaşım Uğur Işık eserlerinin hepsinin kullanılmasına izin verdi. Ama öyle garip bir sırrı da yaşadık ki bizim seslendirme yaptığımız stüdyo maalesef uygun olmadı ve benim birdenbire aklıma Uğur'un evinde de bir stüdyo meydana getirdiği ve değişik radyo programlarının bile çekimini burada gerçekleştirdiği aklıma geldi ve Uğur'a söyledim, derhal kabul etti. Geçen pazar akşamı onun evine gittik ama bakar mısınız? Hiçbir şey hayatta rastlantı değil. Uğur ilk CD'sinde de Sultan Veled eserlerini seslendirmiş. Sultan'ın kendisine bir teşekkürü, biz aracı olalım. Kendisine teşekkürler ederek bu güzel çalışmaları için bir şilt takdim edelim. Lütfen Uğur. İşte bir garip sırrı da biz bir haftadan beri paylaşıyorduk. Bunu da şimdi sizlerle paylaşmış olduk.
Evet efendim, Cemal Nur Sargut Hoca'nın önderliğinde bu sempozyum gerçekleşti dedik. Bizler de kendi ölçümüzde bu sırrı keşfetmek için buraya koştuk geldik. Buraya gelmekle yaptığınız o katkı da sizlere kutlu olsun. İçinizdeki cevheri parlatsın duyduklarınız diyoruz. Babasının ölümünden sonra temiz bir kalple uzun yıllar yaşadı Sultan Veled. Ve bu yıllar boyunca 3 cilt mesnevi, 1 cilt divan yazdı. Bilgiler, hakikatler ve garip sırlarla dünyayı doldurdu. Babasının bütün sözlerini nadir örnekler ve eşi benzeri olmayan benzetmelerle açıkladı. Çocuk babasının sırrıdır hadisinin adeta dünyadaki temsilcisi oldu. Allah bu oğul ve babanın ruhunu kutlasın, onların lütuf ve ihsanını aşıkları üstüne döksün niyazıyla ilk oturumumuza başlayalım. Efendim, katılımcılar İzmir 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı'ndan emekli öğretim üyesi Mehmet Demirci, Profesör Doktor Mehmet Demirci, Konya Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Hülya Küçük, İran'dan Tahran'dan Peyami Nur Üniversitesi Fars Edebiyatı bölümünden Tevfik Subhani Profesör ve Başkan, Oturum Başkanı Amerika'dan Profesör Doktor Ümit Safi. Lütfen efendim.